Merhaba canım yavrularım, Saniye annenizden hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen adını duyduğumuzda içimizi buran, özellikle büyüklerimizde görülen ama öyle sinsi bir hastalık olan Alzheimer'ı konuşacağız. Bellek, yani hafıza sorunlarıyla başlayıp, zamanla günlük işlevleri ve davranışları etkileyen, beynin bazı bölümlerinin hasarlanmasıyla ortaya çıkan ilerleyici bir rahatsızlık bu. Hani derler ya, içten içe yanan bir ateş gibi. Dünya nüfusu hızlı yaşlanınca Alzheimer da maalesef ki çok yaygınlaştı. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Bu sinsi düşmana karşı beynimizi nasıl genç tutacağımızı, o sinsi belirtileri ve en önemlisi büyüklerimize nasıl sevgiyle, anlayışla yaklaşacağımızı hem uzman doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Bakın doktorlar da söylüyor, Alzheimer beynin kullan ya kaybet kuralıyla çalıştığını bize öğreten bir hastalık. Hani kolumuz uzun süre alçıda kalınca incelir, zayıflar ya, beynimiz de öyle. Eğer kullanılmazsa köreliyor, rutinler, rahatlık, konfor hepsi beyni köreltirmiş. O yüzden zihinsel olarak zorlayıcı, ilginç aktivitelerle meşgul olmak, rutinin dışına çıkmak çok önemli. Hani derler ya, işleyen demir ışıldar, beynimiz için de aynen öyle. Peki bu sinsi hastalık neden bu kadar yaygınlaşıyor? Uzmanlar diyor ki, dünya nüfusu hızla yaşlanıyor. Hani tıp ilerledi, yaşam süreleri uzadı, ne güzel. Ama bir de bunun getirdiği bir sonuç var. Yaşlı nüfusumuz çoğalıyor. Şu anda dünyada kırk milyona yakın Alzheimer hastası olduğu biliniyor. iki bin elli yılında bu sayının yüz on beş milyona ulaşacağı tahmin ediliyor. Ne kadar endişe verici, değil mi? Ama bu bizi daha bilinçli olmaya itmeli. Peki Alzheimer'la mutsuzluk, unutkanlık arasında bir bağ var mı? Uzmanlar diyor ki, kronik depresyonun olması, yani uzun süreli mutsuzluk, bilgi depolama rezervlerimizin yavaşlamasına, yani unutkanlığa sebep olabiliyor. Kronik depresyonu olanlarda genel Alzheimer oranı normal ortalamanın üç dört katı daha fazlaymış. Yani depresyonla Alzheimer arasında bir nedensellik bağı var. Her depresyon Alzheimer'a dönüşmez ama riski artırır, tıpkı diyabeti olanlarda kalp hastalığı riskinin yüksek olması gibi. O yüzden ruh sağlığımıza iyi bakmak, mutluluğumuza özen göstermek beynimiz için de çok önemli. Peki Alzheimer'ın önlenmesinde yaşam şeklinin önemi nedir? Canım yavrularım, hani derler ya, kalbe iyi gelen her şey beyne de iyi gelir, aynen öyle. Kilo almamak, damar koruyucu beslenmek, Akdeniz diyeti yapmak, yani bol sebze, meyve, zeytinyağı, balık tüketmek. Bütün bunlar kalp sağlığımıza iyi geldiği gibi beyin dostudur da.
Ama sadece bunlar yetmez. Beyin sağlığının korunmasında fiziksel aktiviteler de çok işe yarıyor. Günde en az beş bin adım yürümek, kalp ve beyin dostudur. Hani kırk yaşından sonra herkesin günde en az beş bin adım yürümesi gerekiyormuş. Eğer bu rakamı doldurmuyorsak ilerleyen yaşlarda risk artar. Çünkü yürümek zihinsel fonksiyonlarımızı da canlı tutar. Şimdi gelelim bu sinsi hastalığın bize verdiği o on temel işarete. Kulak verin canım yavrularım, çünkü erken tanı çok önemli. Kısa dönemli hafıza kaybı. Yeni bilgiyi unutmak, sürekli aynı soruyu sormak. Aşina olan işleri yaparken zorluk. Yemek hazırlama, telefon kullanma gibi günlük işlerde planlama ve tamamlama güçlüğü. Yazma ve konuşmada oluşan yeni sorunlar. Basit kelimeleri unutmak, konuşmanın veya yazmanın anlaşılması zor hale gelmesi. Zaman ve yer karışıklığı. Kendi mahallesinde kaybolmak, nerede olduğunu, oraya nasıl geldiğini unutmak. Yanlış ve zayıf kararlar. Havaya uygun olmayan giysiler seçmek gibi mantıksız kararlar vermek. Soyut düşünme ile ilgili sorunlar. Sayıları anlamada veya kompleks zihinsel işlevlerde zorlanma. Eşyaları yanlış yere koyma ve adımları takip edememe. Ütüyü buzdolabında bulmak gibi eşyaları olmadık yerlere koymak. Ruh hali ve davranışlarda değişimler. Sakinken birdenbire sinirlenme, ağlama, saldırganlaşma gibi ani ruh hali değişiklikleri. Görsel imajları ve mekansal ilişkileri anlamada zorluk, okumada zorlanma, mesafeyi, renkleri anlayamama. Sosyal aktiviteden geri çekilme. Eskiden aktifken, hobilerden ve sosyal etkinliklerden uzaklaşma, saatlerce pasif kalma. Bir de daha önce gündüz uyuma alışkanlığı olmayan bir kimsenin elli yaşından sonra gündüz şekerlemelere başlaması da Alzheimer'ın öncüsü olabilirmiş, dikkat. Peki, Alzheimer'lı bir yakınımıza nasıl davranmalıyız canım yavrularım? Burası çok önemli çünkü Alzheimer bir aile hastalığıdır. Sadece bireyi değil, tüm yakın çevresini etkiler. Asla zıtlaşmayın. Hastanızın yanlış konuştuğunu veya hezeyanlarını, yanlış inançlarını düzeltmeye çalışarak inatlaşmayın. Mesela annesi vefat etmiş bir hasta anneme gideceğim derse, annen öldü demek yerine, belki şimdi kafan karıştı, sen istersen önce bir şeyler içelim, sonra tekrar konuşuruz gibi nazik bir yaklaşım sergileyin. Onlara güvende hissettirin, şefkatli olun, zıtlaşmak, onların size güvenini kaybetmesine neden olabilir. Test eder gibi davranmayın, bugün hangi gün, burası neresi gibi sorular sormayın, bu onları kaygılandırır. Onun yerine, aa, aa, bak çarşamba da ne çabuk geldi, yarın da perşembe pazarı var gibi sohbetler içinde bilgi verin. Gündelik işlere dahil edin. Hastayı kendi yaptığınız basit işlere yardım etmeye isteyebilirsiniz.
"Anneciğim, sen çok güzel kırıyorsun fasulyeyi, yardım eder misin?" gibi cümlelerle onları değerli hissettirin. Fiziksel aktiviteler. Hastayla her gün yürüyüş yapmak, parka çıkarmak, ortam değiştirmek çok faydalıdır. Müzik dinletmek, özellikle gençlik şarkıları, zihinsel olarak onları canlı tutar. Çevresel düzenlemeler. Hastanın odasındaki eşyaların yerini rızasını almadan değiştirmeyin. Tablonun, yatağın yeri değişse bile paniğe kapılırlar. Onlar bakım ister. Alzheimer'ın kesin bir tedavisi yok ama süreci yavaşlatıp belirtilerin şiddetini azaltan tedavi yöntemleri var. Erken teşhisin önemi çok büyüktür. Doktorunuz ilaçlar, psikoterapiler ve farklı tedavi yaklaşımlarıyla hastanızın yaşam kalitesini artırmayı hedefler. Hani doktor bilir işini derler ya. Canım yavrularım, beyinlerimiz bize emanettir. Onu iyi kullanalım, yeni şeyler öğrenelim, rutinden çıkalım, konforlu yaşamak yerine zihnimizi zorlayalım, unutkanlığı küçümsemeyelim. Eğer sizde veya sevdiklerinizde bu belirtilerden biri veya birkaçı varsa, zaman kaybetmeden bir nöroloji uzmanına başvurun. Alzheimer bir aile hastalığıdır. Hep birlikte sabırla, sevgiyle ve bilinçle yönetmeliyiz. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.